Vekilim TV olarak İstanbul Turizm Fuarı'ndayız ve Muğla standındayız. Yanımızda da Muğla Milletvekilimiz Sayın Tolga Çandar var. Kendisini burada görmekten dolayı mutluyuz. Hatta bugün fuarı gezdik. İlk defa bir vekille karşılaşıyoruz.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim.
Ankara havası nasıl?
Şimdi valla işte elimizden geleni yapıyoruz biliyorsunuz.
Çalışmalar.
Siz de takip ediyorsunuz zaten. Yoğun, sıcak bir gündem var her zaman. Ama yani sonuçta biz oradayız. Elimizden geleni yapıyoruz.
Uğur Mumcu'nun olayının üzerinden 20 yıl geçmesi ve zaman aşımı, bu konu hakkında ne diyeceksiniz? Sıcağı sıcağına bugün.
Yani zaten burası ne yazık ki literatürümüze şöyle bir kavram girdi. Burası Türkiye. Bu şu demek, yani bunun altını doldurursanız kitaplar yazılır. Burası Türkiye. Bu tür şeyler bizde mübahtır. Ne kadar çirkin değil mi? Yani bir ülkede yanlışlıklar artık alışkanlık haline dönüşmüş. İnsanlar böyle bir şeyin olabileceğini zaten başta biliyorlar. Biliyorsan itiraz et be güzel kardeşim. Öyle değil mi? İtiraz etmiyorsun. Hem biliyorsun hem itiraz etmiyorsun. Ondan sonra da cuma namazına gidiyorsun. Bu nasıl iş? Yani bir doğruyu yapmıyorsan, göz göre göre bir takım haksızlıklara boyun eğiyorsan cuma namazına gitsen ne olur, gitmesen ne olur?
Evet. Peki bu Fransa'daki olaylardan sonra bazı milletvekillerinin Fransa'da taziyeye gitmesi, sonra parti içerisindeki bazı dengeler, bunu bir milletvekili olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şunu söyleyeyim, herkes kendi bölgesinin sorunlarını meclise taşımakla mükellef. Ben Muğla'nın sorunlarını meclise taşıyorum. Bunun dışında parti yönetimlerinin yetkili organların vereceği kararlar var. Ben bu işi yapan arkadaşlarımdan farklı bir milletvekili değilim. O da milletvekili, ben de milletvekiliyim ama ben kendi bölgemden sorumluyum. Bu tür işlere ben karışmak istemem. Ama şuna müdahale etmek isterim. Şuna karışırım. Ben taziyeye gitmiş. Efendim şöyle, bunu ben kendim işi üstüme vazife edinmem. Yetkili organlar onu zaten yapıyor. Ama bir milletvekilinin, benimle aynı sıralarda oturan bir milletvekilinin benim bölgemde onurumuz olan bir ulusal kurtuluş savaşımızı, o direnişimizi birilerinin, yani benim de çok sevdiğim Dido Sotiriou'nun kitabından hareketle onu yanlış yorumlayıp bizim o direnişimizi farklı göstermeye çalışmasını affetmem mümkün değil. Böyle bir şey olmaz. Bu ayıp.
Gerekli aslında cevap burada saklı, bu sözünüzde saklı.
Elbette yani ben ona öyle bir şeye tabii ki müsaade etmek istemem. Bu anlayışlarını bence orada eksik olan bir şeyler var. Yani ya bilgi eksikliği var ya vicdan eksikliği var. Bir insaf eksikliği var. Biraz insaf lazım. Benimle aynı sırada oturan arkadaşlarım benden tabii ki farklı düşünebilirler. Bir tek şartla temel değerlerimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel değerleri var. Bu değerleri zedelemeye kimsenin hakkı yok.
De sanatçı vekillerimiz bir elin beş parmağını geçmez. Sanatçı kimliğiniz de var. Sanatçı gözüyle siyasete baktığınızda nasıl görüyorsunuz?
Şu anda mecliste iki arkadaşımız var sanatla ilgilenen.
Yani ben sanatçı kişiliğimi meclis kürsüsüne şöyle taşırım. O camianın sorunlarını taşırım. Çözüm önerilerini taşırım. Çünkü bugüne kadar mümkün, bu çok fazla yapılmadı. İşte ben elimden gelene kadar, geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Ama onun dışında meclis bünyesinde sanatçı kimliğimizin ön plana çıkması diye, yani icracı olarak ön plana, öyle bir şey olamaz. Yani ben orası oyuncak bahçesi değil. Orası ülkenin kaderinin tayin edildiği bir yer. Orada işi ciddiye almak lazım.
Milletvekilliğinden sonra konserlerle ilgili Sayın Vekilim hiçbir teklifte bulunuldu mu? Çünkü hani bu
Tabii ben milletvekilliği çalışmaları, meclisin yasama çalışmaları olmadığı dönemlerde elbette halk konserleri yapıyorum. Ben zaten yapıyordum. Biz halk sanatçısıyız. Salon sanatçısı değiliz. Yani halkın olduğu her yer, tabii halk konserlerine ben tabii gene çıkıyorum.
belediyelerin düzenlemiş olduğu diyorsunuz açık alan konserler.
Gene aslanlar gibi kültürümüzü, ben kültürden sorumluyum. Yani mecliste bunun ideolojisini ve yasal çalışmalarını yaparım. Dışarıda da uygulamasını yaparım. Bunu ne yasalar engeller ne de saçma bir şey olur. <laughs> Yani benim halkımla ilişki kurmam da araçtır sanat. Sanat bir illa eğlence aracı olmak zorunda değil. Biz hem...
Çünkü Hakan Şükür'ün olayından sonra bir tartışma oldu ya, ondan dolayı soruyorum hani.
Hayır, şimdi o tartışma bitti. Meclis o konuda kararını verdi. Sorun yok. Yapılabilir.
Biz Vekilim TV olarak milletvekillerimize Ankara'da veya seçildikleri bölgelerde vakit geçiriyoruz. Size de inşallah bunun sözünü alabiliyoruz. Bu uygun olduğunuz bir zamanda yaptığınız çalışmalar, oranın sorunları.
Elbette, elbette her zaman ben hazırım.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun, sağ olun.
Ömrünüze bereket, iyi çalışmalar. Sağ olun.